İlk defa Xiaomi bir telefon aldın ama hangi ayarları yapıp telefonu en verimli şekilde kullanman gerekiyor bilmiyorsan doğru videodasın. Bu videoyu Xiaomi kullanan bir arkadaşına gönder, o da buradaki ayarlardan faydalansın. Arkadaşlar, telefonu ilk defa aldıysan bir kere ekran ve parlaklığa giriyorsun. Burada renk şemasına giriyorsun ve bunu orijinal renk pro seçiyorsun. Aradaki farkı için bana dua edeceksin. Ardından yenileme hızını kesinlikle varsayılan seçiyorsun. Ekran çözünürlüğü seçeneğin varsa pilinin daha uzun dayanması için düşük olanı seçebilirsin. Ama ben kalite istiyorum diyorsan en yüksek netliği seçebilirsin. Geri geliyorsun. Buradan pil kısmına geliyorsun. Şarj seçeneklerine giriyorsun. Standart seçiyorsun burayı. Burada pil korumasına geliyorsun. Akıllı şarjı aktif hale getiriyorsun. Geri geliyorsun. Ek özelliklerden cihaz kilitlendiğinde ön belleği temizleyi, bunu bence 10 dakika yap. Yine güzel bir iş yaparsın. Soğuğa dayanıklılık modunda aktif hale getir. Her türlü koşulda seni korur. Geri geliyorsun. Burada ek ayarlar kısmı var. Buraya giriyorsun ve burada bellek uzantısı kısmı var. Bunu da ihtiyacına göre ben en ortadakini seçin. 6 ya da 8 seçtim ben. 6'yı daha çok işime yarıyor. Bir arkadaşına gönder, Xiaomi'yi çok daha verimli kullansın.